Dördüncü sorudayız. Aşağıdakilerin hangisinde röportaj türüyle ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Yazar anlattıklarının doğruluğunu konuşma, bilgi toplama ve fotoğraflarla destekler. Doğrudur. Belli bir düşünsel plana göre yazılır. Bu da doğrudur. Bazen gazetede bir yazı dizisi olarak da yayımlanabilir. Bu da doğrudur. Gurabahane-i Laklakan bu türün Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneği kabul edilir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Gurabahane-i Laklakan röportaj türünde yazılmış bir yazı ya da eser değildir. Nedir? Bir denemedir. Peki kim tarafından yazılmıştır? Ahmet Haşim tarafından yazılmıştır. Bu yanlış bir bilgidir. Peki hocam, röportaj türünde bizim edebiyatımızdaki yazarımız kimdir? Bizim edebiyatımızda ilk yazan, aslında röportaj türüyle ilgili yazan Evliya Çelebi'dir arkadaşlar. Ama Cumhuriyet döneminde bu türün zirveye ulaşmasını sağlayan kimdir? Ruşen Eşref Ünaydın'dır. Eseri nedir peki? Diyorlar ki. E'ye bakalım. Yazarın bilgi, izlenim, görüş ve düşüncelerini yansıtır. Bu da doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir.